İşte bu. Of, içim kıpır kıpır kardeşim. Çok güzel bir gece olacak. Çok ama.
Ama sen yine de temkini elden bırakmıyorsun, tamam mı?
Ne temkini ya? Hakan saçma sapan konuşma. Çocuk muyum ben? Benim göbek adım temkin. Sen rahat ol.
Ben biliyorum da ben yine de söyleyeyim dedim yani.
Tamam kardeşim. Canım kardeşim, aslanım. Sen bizi ıslat.
Islatıyorum.
Ben arkadaşlarımın yanındayım.
Güzel masa.
Orada bekliyorum seni.
Güzel masa. Hemen ıslatıyorum.
Hadi.
Hah, kankacığım sen bize ne yap biliyor musun? Sen bize iki kokteyl yap bro. Ama birisi alkolsüz olsun. Tamam.
Tabii Hakan Bey. Ne haber Hakan?
Oğlum bu ne ara döndü lan Fransa'dan?
Kısa süreli dedik.
Biz gidelim kanka ya.
Ya saçmalama. Ya bunlar çocuk mu abi? Ya ayrıca kaç yıllık mevzu yani hala bitmedi mi?
Gel gel.
İyidir. Çok iyi. Kardeşim teşekkür ederim.
Şey mi yapsak biz ya, gitsek mi? Ha?
Gitsek şaka yapıyorsun değil mi? Şaka. Ha, bir takılıyor bana gitsek mi diyor.
<laughs> Yok oğlum ne bileyim hep aynı mekanda takılıyoruz. İstanbul dediğin kocaman yer, bir sürü mekan var yani. Başka yerleri de görelim birazcık ha.
Sen kimi gördün ya?
Evet, yok kimse görmedi.
Sen birini gördün.
Ay yok canım daha neler.
Ya sen nerede kimi üzdün sen?
Öyle birini gördüm, öyle birini, hadi gidelim hadi.
Çelikbaş ailesi yavaş yavaş zengin hayatına alışsanız mı artık? <laughs> Ay diyorum ki size acaba yeni bir ev mi baksak?
Ben şey yapıyorum zaten. Caddeden, ulustan falan bakıyorum arada yani.
Ne yapıyorsun bacım?
Bakıyorum dediysem öyle gidip bakmıyorum yani. Emlak sitelerinden falan şey yapıyorum yani. Şimdi Asya çalışıyor yoğun. Ben artık eskisi kadar sete uğramıyorum malum. Yani kızcağızın üstünden yük alayım diye ondan.
Burası bizim baba evimiz. Eğer öyle bir şey olacaksa annem var, abim var. Hep beraber karar veririz yani, değil mi?
Nesrin Hanım, Asya'm istediğini yapar. Kendi parasını kazanıyor zaten. Ama onun parası. Ona ben karışamam. Yani biz baba evinde çok mutluyuz. İyi burası.
Mutluyuz, mutluyuz, çok mutluyuz. Da o sizin söylediğiniz hayata da şey yapmaya <laughs> başladık. Temizlikçi çağırdım ben yarın.
He.
Yuh artık anne.
O kadar kadınsınız ya.
Aa.
Ne yuh abi ya. Yani bu evin temizliği kolay mı sanıyorsun sen? Annemle ablam ne kadar uğraşıyor.
Ya sor.
Kadir Bey, Kadir Bey. Siz hiç bu evde yatağınızı topladınız mı? Ayrıyeten şunu da sormak isterim. O çamaşır makinesi acaba nasıl çalışır biliyor musunuz?
Yok, ben ondan...
Konuş annem, aşk.
Bence siz bir gün temizliği Kadir'e yaptırın, görsün bakalım kolay yapılıyor muymuş, yapılmıyor muymuş.
Ya tamam, tamam. Özür dilerim, tamam. Ne yaparsanız yapın.
Ay neyse ben de kaçayım artık. Uf, bu koluma da alışamadım. Biriniz bana taksi çağırsanız ne güzel olur.
Dur ben çağırayım.
Bir dakika dur, dur. Arabanıza ne oldu?
Bu kolla şimdi nasıl araba kullanayım? Düzelene kadar böyleyiz işte aşkım. Ay, hep de sana denk geliyor.
Tamam dur ben çağırayım.
Papatyam otur, otur. Anne şimdi gece gece hanım taksiyle olmaz, ben bırakayım geleyim.
Bırak annem.
Ay yok.
Ay yok bırakır.
Evet,
Ay canım öyle şey olur mu canım?
Vallahi gel hiç gerek yok.
Ay,
Yok buyurun gerçekten.
Ya teşekkür ederim ya. Kadir, şey diyeceğim. Senin bu ara herhalde okullarda tatil çok yoğun değildir servis işleri. Bana bu kolum düzelene kadar ulaşım konusunda yardım etsen.
Olur, olur. Şey yaparız ya, olur.
Ay ayakkabılarımı da uzatır mısın sana zahmet?
Hangisi?
Yeşil olan. Zahmet verdim.
Estağfurullah.
Görüşürüz Nesrin.
İyi geceler.
Sonra gel Kadir.
Çok teşekkür ederim tekrardan.
Ne demek Nesrin?
Araba nerede? Ha. Bununla mı götüreceksin beni?
Evet.
Hı. Hı. Kadir,
Ha, kolunuz özür dilerim.
Kadir. Tırmanılıyor mu buna, nasıl çıkacağım? <laughs> Açamadım.
Ben...
Ay. Şunu da bir takabilirsiniz. Çektim çektim şey oldu.
Tabii.
Şimdi
Oğlum.
ne alaka Onur Yekta? Nereden mesela? Nasıl yani?
Oğlum sen ona niye bakıyorsun ki ya?
Bakmayayım. Tamam.
Tabii oğlum kaç yıl geçti aradan, o zaman geçip silip süpürmüştür hepsini onu. Bitmiştir o iş.
Ben öncelikle silip süpürücü bir şey yok. Ben bir haksızlığa, bir iftiraya kurban gittim.
Tamam evet.
Bunu da anlatamadım mesela.
Evet tamam biz biliyoruz ama bunu.
Benlik sorun yok. Ama o deli. Anladın mı? İntikam.
Ya unutmuştur o bile unutmuş. Çocuktuk lan da.
Lan oğlum manyak o. Manyak, deli. Unutmaz. Anlıyor musun beni?
Ya öyle düşün. Kötüyü düşünme. İyi düşün kardeşim ya.
Selam gençler.
Selam. Ne haber?
Selam.
Selam. Ben sorun istemiyorum ha.
Ben de istemiyorum. Ama bazen oluyor değil mi? Hayat toz pembe değil. Bazen böyle hiç beklemediğin bir anda en yakın arkadaşını evleneceğin kızla böyle magazinde sarmaş dolaş görebiliyorsun değil mi?
Oğlum öyle bir şey yok ya. Yok ya.
Onur ya bak. Ya oğlum ya şimdi var ya. Sen böyle bir şey olmadığını biliyorsun. Ben sana bak bu bir daha anlatacağım.
Bir dakika lütfen.
Tamam.
Artık daha anlatma yeter. Ya üstünden bir asır geçti neredeyse yani. Unuttuk gitti artık değil mi?
Beyler iyiyiz değil mi? Sıkıntı yok.
Basında gördüm. Evleniyor musun?
Evet.
Çok sevindim.
Sağ ol.
Vay be dedim. Bir çapkın daha ev hapsine mahkum oluyor dedim. <laughs>
Lan formatası daha gel.
Ya işte bu kadar ya. Size yakışan bu zaten. Kaç yıllık arkadaşsınız abi.
Evet abi.
Hadi Onur sana da bir içki söyleyelim.
Ha yok ben kaçacağım. Çok yoğun birkaç gün beni bekliyor. Sizlere iyi eğlenceler diliyorum. Ben kaçtım. Tolgacığım tekrardan tebrik ederim.
He canım. Sağ ol.
Umarım çok mutlu bir ailen olur.
Aha.
Hadi bakalım.
Hadi git.
Ben de sana.
Mutlu benim ailem.